Ben ağa değilim. Abi de değilim artık. Yamacım ben. O da yetiyor bana zaten. Bak Kemal. Ben bir rüya gördüm. Ve ben o rüyayı hiç görmek istememiştim. Zaten. Biliyorsun. İşin kötüsü inandım da. Kendim inandım. İçine düştüm. Sizi de inandırdım. Ben o adam değildim zaten. Hayatta bir amacım kaldı. Sena'yı bulursam tamam. Bulamazsam eksik yaşamaya devam. Ama geri dönmeyeceğim.
O çocuğun adı Kahraman. Adını sen koydun. Ezanı sen okudun kulağına. Hadi bizi unutun unut tamam. Bunu nasıl unutacaksın Yamaç Koçovalı? Çocuğun adı Kahraman.